Seçimde arkadaşlar, seçimde Soma'yı unutmayın. Ermenek'i unutmayın. Ensar vakıflarında çocuklara tecavüz edildi. AK Parti Aile Bakanı dedi bir kereden bir şey olmaz. Sinan Ateş de unutulmasın. İki tane oğlu vardı.
Ben
Bugün İsrail'e terör devleti diyor. Ondan sonra yarın diyor ki dostumuz İsrail. Lideri. Niye Sedat Peker'i alamıyor dünya lideri? FETÖ darbe yaptı. Niye FETÖ'yü Amerika'dan alamıyor? Dünya lideri. Ne dünya lideri? Burada bir sürü sema hastası bebek var. Diyor ki ben milliyetçiyim. Ben milliyetçiyim diyor. Bir ülkenin geleceği çocuklardır. Milliyetçiysen geleceksin, bu ülkenin çocuklarına sahip çıkacaksın. Sema hastası bebeklere yardım edeceksin. Her gün bir tane sema hastası bebek hayatını kaybediyor. Kendisi
her şey düzelecek.
Kime oy vereceğiz abi 2023'te?
Şu anda belli değil. Kararsızım ben. Ben normalde Tayyip Baba'nın adamıyım. Ama kararsızım.
Bir değişim şart mı abi peki?
Biraz değişim Türkiye'de şart. 20 senedir babamız başımızda. Değişim olsun, gençler gelsin.
Baban yoruldu artık diyor ha.
Yoruldu efendim, yoruldu. Değiştirmemiz lazım.
Bir şey soracağım.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Ben evleneceğim.
Tamam.
Tamam mı abi?
Evet.
Benim evim 2 trilyon olmuş.
Ay.
Gençler okusun diyorsun. Gençler okuyor şu an.
Tamam.
Tamam mı? Benim kuzenim üniversitede okudu.
Tamam.
Gidiyor komilik yapıyor. Şu broşür dağıtan adam gitmiş okumuş.
Tamam.
Üniversiteye okumuş adam.
Tamam.
Yani millet okuyarak da bir yere gelmiyor artık.
Tamam. Ehliyet alsın gelsin, ben iş vereyim kendisine.
Ehliyet 10 milyar olmuş abi. Vereceğim mi parayı?
Tamam, ben parasını vereceğim.
Tamam hadi gidelim abi.
Tamam, gelsin bana gönder, ben numaramı al getir bana, ben ehliyeti vereceğim.
Tamam ben varım abi. Gel bana.
kişi.
Abi Ali'ye verdin.
Tamam gel bana, ben sana iş vereceğim.
Binlerce milyonlar böyle insan var. Hangisine iş verecek?
<laughs> Ya.
Abi Ali'ye verdin. Veli'ye nasıl vereceksin?
Hayır, ben gücüm yettiği kadar veririm.
Ahmet'e nasıl vereceksin? Tamam Ali var. Ondan sonra
Gücü yetmeyen ne
Bana şu
Veli,
yapsın abi?
anda 1000 tane şoför lazım.
Ahmet, Mehmet 1000 tane.
1000 tane şoför lazım. Ben
Mikrofonu görüp de palavra atanlar ya. İş verdi
He.
yani iş istiyor bey ama iş
Sen ne iş
Abi
istiyor.
yapıyorsun abi bin tane şoför lazım sana?
yurt dışından. Bir saniye abi bir şey söyleyeceğim.
Hayır, çok kim beş yapmıyorum.
Yurt dışından
Sen ne iş yapıyorsun abi
Gerçek diyorum ben.
bir dakika abi bir şey
bin tane şoför lazım sana?
İş isteyen varsa benden iş isterim.
söyleyeyim ondan sonra gideceğim. Yurt dışından benim şu an kuzenim geldi Fransa'dan.
Tamam. Tamam.
Adam burada 100 euro bozduruyor. Affedersin.
Her şeyi yapıyor.
Götünün donuna kadar alıyor abi.
Tamam, doğru, biz de aynı şeyi söylüyoruz.
Tamam. Biz aynı şeyi söylüyoruz ama sadece söylüyoruz yani.
İşte ekonomi nasıl düzelecek beyefendi?
Değişen hiçbir şey yok. Nasıl değişecek biliyor musun abi?
Nasıl değişecek?
İlk önce yurt dışında bu aldığımız mültecileri yollayacağız abi.
Tam gönderelim, ben de tarafım.
Eğitime birazcık böyle katkı vereceksin.
Tamam, verelim.
Sağlık. İnsanları sağlık okutuyorsun, hastane yapıyorsun ama doktor yok.
Aynen.
Doktorları desteklemiyorsun.
Hepsi Avrupa'da.
Geliyorsun burada diyorsun ki ha kardeşim sen okudun gel. Diyemezsin ki, hiç kimseye böyle iş veren bir insan yok yani. Şu an başımızdaki insan bize değil de Katarlılara sahip çıkıyor. Gidiyor Suriyelilere sahip çıkıyor. Eğer böyle olduğu sürece böyle...
Ama onlar da Müslümansa sahip çıkmak zorundayız biz.
Abi siyasetle bak, siyasetle Müslümanlığı karıştırma.
Hayır hayır, Müslümansa.
İnsan olmak zorundayız abi.
Ne yapacağız? Yarın başımıza geldi.
Abi bak sana söylüyorum. Abi insan olmamız lazım. Müslümanlık yok. Yok yok ben söylüyorum abi.
Müslüman değil mi ya?
Ben elhamdülillah Müslümanım abi.
Yok. Müslümansak çıkmamız lazım.
Müslümanlık
Bu kardeş Müslüman değil mi?
Abi önemli olan insan olmak benim bildiğim.
Bir şey demiyorum abi.
Heh.
Bir şey demiyorum.
Yok ben de bir şey dedin diye demiyorum abi.
Ben demiyorum ki.
De veriyor yani. Sonuçta rızkı veren Allah. Müslümanlık ayrı bir olay.
Hayır hayır.
Ekonomiden bahsetmek farklı bir olay.
Dini karıştırıyorsunuz abi.
Vatandaşına sahip çıkacak.
Hayır hayır.
Yani Müslüman, Müslüman her yerde Müslüman var. İlk önce kendi ülkesindeki Müslümana sahip çıkacak abi.
Tabii ki ya. Sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bak ben gidiyorum şimdi, benim işim var. Benim dediğim bak.
Gitme hani işi yoktu beyefendinin, iş verecektik.
Yok yok bir dakika abi.
Başka işi vardı belki ya.
Sadece şunu söylüyorum sana. Bu sistem olduğu sürece, tamam mı?
Tamam değiştirelim o zaman.
Yok, bu sistem olduğu sürece bu ülkede gençleri tutamazsınız.
Tamam değiştirelim.
Bu kadar basit.
Değiştirelim.
Abi bir geleceğim yok ki benim. Ben düşünmüyorum. Ben evleneceğim. Benim 2 trilyon ev al bana, gideyim evleneyim.
Hayır niye Ataköy'de oturuyorsun ki sen?
Düğünüm kim
Şirinevler'de otur 1 lira.
Gene aynı.
Ataköy'de oturuyorum.
Binada zaten 2 trilyon.
1 lira ha burada 1 metre ileride 1 lira ev var.
Tamam abi.
Ya 1 liraya ev var ya.
Takip ediyorum seni.
Yalan ya baba.
Yurt dışından geliyor.
Yalan.
Şimdi dayım diyor ki Müslüman Müslüman diyor ya.
Daha orada 1 metre ileride.
Almanya'ya gelen Müslüman Suriyelilerin hepsi yani kilo kilo altından geliyor.
Gel orada ev burada.
5 kuruşa ihtiyacı yok buradan. Ama buraya gelenler hep fakirler, garibanlar. Ben devletim doyursun, dayım da konuşsun böyle.
Ya baba aç mı bırakalım yani?
Ya niye? O tarafa giden, Avrupa'ya giden kilo kilo, bir dakika, bir dakika ya, bir dakika, bir dakika beni diye.
Ne yapalım yani? Peki biz savaşırken Azerbaycanlı bilercini çıkartmış vermiş. Niye vermiş?
Sen şimdi şey olayı başka yere getirme.
Ne yapalım ki biz?
Oraya gelen kilo kilo altından geliyor, sana gelen donundan geliyor.
Ülkesi yoktu.
Ne bu ya?
Resmi olarak yalan söylemeyin. Cahil olmayın.
Ondan sonra Müslüman.
Hayır.
TC kurulduğu zaman Azerbaycan ülkesi yoktu.
Osmanlı savaşırken Azerbaycanlar, Türkmenler bileziklerini göndermişler.
Sonradan 1947'de kuruldu. Azerbaycan 1947'de kuruldu. Yalan söyleme. Hangi Azerbaycan bileziğini çıkarmış Kurtuluş Savaşı'nda?
Benim dedem yalan söylemez.
He?
Benim dedem bana dedi.
Pakistan 1948'de kuruldu.
Türkmenler, Azerbaycanlılar bize bileziklerini göndermiş.
Bunları millete kandıramazsınız. O zaman o ülkeler
Suriyeliler Müslüman olsa ben Suriyelilere yardım eder Müslüman olduğu için.
Ya
Yani Müslüman olmasa yardım etmeyeceksin mi? Yani illaki Müslüman mı olması gerekiyor?
Beyefendi yani biz bir şey mi dedik ki şimdi?
Tamam hepimiz Müslümanız da
dayım sen bu
Ben de gönderdim.
insan yardıma muhtaç, herkese yardım eder.
vatandaşlar hep iş bekliyor bak, iş ver, iş.
Sadece Müslümanlara değil.
İş, vatandaşların hepsi iş bekliyor. İş ver.
Tamam gel, var bana 10 kişi ver hemen iş götürürüm.
Ya al işte bak, adamlar bekliyor.
Tamam al değil.
Al topla. Al onunu.
İş istene iş veriyorum ha.
Ha bak bak. Ha bak. Sırayla.
Bu emekli lan.
3,5 milyon işsiz var.
Emekliye
Onlar ne olacak?
Ya emeklinin
Şimdi
emekli aç ya.
zaten maaşı var.
3500 lirayla geçiniyoruz.
şöyle bir şey var. Burada o kadar insanız. Erdoğan'ı AK Parti savunan tek arkadaş şu an burada.
Hayır ben savunmuyorum beyefendi.
Belki de bir iki kişi daha çıkar. Yani Erdoğancılar AK Particiler nasıl biliyor musunuz?
Savundum mu ben? Değişelim dedim.
Tamam hepimiz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Hepimiz kardeşiz. Yani diyor ki Allah ömrümü alsın Erdoğan'a versin.
Emekli sana da iş var baba gel.
Allah çocuklarımın ömrünü alsın Erdoğan'a versin.
Verelim.
Ondan sonra Erdoğan ülkeyi satsa bile ben yine Erdoğan'a veririm. Böyle insanlar neyi tartışabilirsin ki?
Hayır.
Yani biz sadece Allah'a biat ederiz. Yani bir tanrımız var, o da Allah'tır. Erdoğan ülkeyi yönetmiyor. Erdoğan'ın bir an önce gitmesi lazım. Burada bir sürü sema hastası bebek var. Diyor ki ben milliyetçiyim. Ben milliyetçiyim diyor. Bir ülkenin geleceği çocuklardır. Milliyetçiysen geleceksin, bu ülkenin çocuklarına sahip çıkacaksın. Sema hastası bebeklere yardım edeceksin. Her gün bir iki tane sema hastası bebek hayatını kaybediyor. Kendisi saraylarda yaşıyor. İnsanlar ölüyor.
Kim kimin umurunda ya? Yani AK Partilere soruyorsun, diyor ki HDP'ler terörist, HDP'ler terörist diyor. Diyor ki chp işte onlarla ittifak yapıyor. chp onlarla konuşuyor. Ama AK Parti gidince diyor ki olur, siyasettir. Yani böyle insanlar neyi tartışabilirsin ya? Bugün İsrail'e terör devleti diyor. Ondan sonra yarın diyor ki dostumuz İsrail. Kırmızı halı seriyorlar. Amerika'ya diyor terör örgütlerine yardım yataklık yapıyorlar. Ertesi gün diyor ki müttefikim Trump, müttefikim Obama, Amerika bizim dostumuz. Yani İsrail'e Mavi Marmara gemisi gidiyor. Erdoğan kendisi gönderdi diyor, hele saldırsın görecek. 15-20 tane insanımız öldü. Erdoğan ne yaptı? Benden mi izin aldınız gittiniz? Ya komedi ya, başka bir şey değil. Erdoğan'ı göndereceğiz bu seçimde. Erdoğan Allah değil, peygamber de değil. Yani kime soruyorsun diyor ki ekonomiyi bak üstünde mont var. Diyor ki üstünde mont var. Diyor ki bak pantolonun var, pantolon giymişsin şükret. Diyor ki telefonun var şükret. Ya bu ne ya, 21. yüzyılda yaşıyoruz ya. Erdoğan'ı göndereceğiz. Buradaki tüm muhalefete sesleniyorum. chp, İYİ Parti, hdp, Türkiye İşçi Partisi. Sandıklara sahip çıksınlar. Erdoğan'ı göndereceğiz, göndereceğiz, göndereceğiz. Bıktık yani. Erdoğan 20 yıldır hiçbir şey yapmadı. Diyorlar ki yol yaptı, hastane yaptı. Çöpçünün görevi nedir? Çöpçülerin dünya lideridir. Tosuncuk, tosuncuk. Tosuncuk. Arkadaşlar, dünya lideri Sedat Peker, mafya lideridir. Niye Sedat Peker'i alamıyor dünya lideri? FETÖ darbe yaptı. Niye FETÖ'yü Amerika'dan alamıyor? Dünya lideri. Ne dünya lideri? Tosun Paşa. Tosun Paşa. Tosun Paşa. Tosuncuk. Tosuncuk milyonlarca insanı dolandırdı. Dünya lideri ya. Git al, niye alamadı? Kendisi geldi teslim oldu aylar yıllar sonra. Ondan sonra Thodex kripto para. Adam elini kolunu saraya saraya milyonlarca insanı dolandırdı. Gitti Balkanlara, Arnavutluğa falan gitti. Dünya liderisin, git al.
Evet, dünya lideridir. Buna itiraz ediyorum.
Yani
Teşekkür ettik abi.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Eyvallah.
seçimde arkadaşlar, seçimde Soma'yı unutmayın. Ermenek'i unutmayın. Ensar vakıflarında çocuklara tecavüz edildi. AK Parti Aile Bakanı dedi bir kereden bir şey olmaz.
Alakası yoktur.
Bunu unutmayın.
Alakası yoktur.
Bunu unutmayın.
Alakası yoktur.
Tahir Elçi'yi, Diyarbakır Baro Başkanı unutmayın. Roboski'yi unutmayın.
Evet, Diyarbakır'daki
Ondan sonra insanlar açlıktan ölüyor. İnsanlar
Yazıcıoğlu'nu, Erhan Yazıcıoğlu'nu unutmayın.
Sinan Ateş de unutulmasın.
Büyük Birlik Partisi. Ha, Sinan Ateş.
İki tane oğlu vardı.
Ha. Ha, Sinan Ateş.
Sinan Ateş de unutulmasın.
Ha.
Yani dediler 20 yıl önce geldiler dedi artık faili meçhul cinayetler olmayacaklar. Bu ülkeye huzur gelecek. İşte artık hiçbir anne ağlamayacak. Ya yol yaptı, hastane yaptı. Babasına ayrı, babasının parasıyla yaptı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının vergileriyle yol hastane yapıldı. Bizim vergilerle. Yani biz asgari ücretle çalışıyoruz. 5000 TL, Erdoğan 100.000 TL alıyor. Her şey de devlet tarafından karşılanıyor. Tabii ona hayat güzel olacak.
Teşekkür ederim. Çok sağ kalabalık oldu. Tam nasıl gözlemliyoruz? Poşeti doldurmuşuz.
Aa, yok, hiçbir şey doldurduğumuz yok. Rezillik halimiz.
Neden abi bu hallerdeyiz peki?
Hükümete soracaksın onu.
Oy verdik mi bu hükümete daha öncesinde?
Hayatta vermedim. Hayatta.
Kime oy vereceğiz peki abi?
Allah korusun. Şeye kadına Meral Akşener.
Soruyoruz abi, nasıl gözlemliyoruz?
Vallahi ekonomi ortada belli.
Neden bu hallerde peki abi? Neden ortada?
Bu zaten 2013'lerden belliydi bu durumlara geleceğini. O zamanlar Özgür Demirtaş'ın açıklamaları var, net açıklamaları var. Yani 2000 yıllardan bu tür sıkıntıları yaşayacağımızda belliydi zaten, o zamanlarda belli. Görünüyordu zaten bugünleri.
Neden tedbirler alınmadı peki abi?
İşte onu da bizi yönetenlere sormamız lazım.
Oy verdik bu yönetenlere daha öncesinde.
Biz daha yok, oy vermedim. Daha da vermem yani, vermedim.
2023'te kime vereceğiz abi? Var mı aklında bir isim?
Vallahi şu anda yani bilmiyorum yani kime vereceğiz, hangisine versek hepsi hemen hemen kesinlikle, kesinlikle şart.
Değişim şart mı abi peki?
Değişim, çünkü değişimin olmaması bizim için bir hüsrandır yani.
Ekonomiyi soruyoruz. Nasıl gözlemliyoruz? Problem var mı?
Ekonomi mi? Ekonomi soruyorsun, ekonomi nasıl? Bugün bu ülkede 12 yaşında bir genç kardeşimiz ekonomiyi konuşuyor ya. Bu ekonomiden daha ne bekliyorsun? 12 yaşında bir genç kardeşimiz bugün ülkenin ekonomisini konuşuyor ya. Yani batmış bir ekonomi.
Neden bu hallerde sizce?
Baştakiler
Oy verdik maçtakilere daha öncesinde.
hiç vermedim.
Peki nasıl düzeleceğiz? Çare nedir? Kim düzeltebilir?
Vallahi çare düzeltecek şöyle söyleyeyim yani biraz zor ama zor gerçekten, bitmiş bir ülkeyi kalkındırmak yani çok zor bir şey. Hani küçük bir kapalı kutu değil ki düzeltesin. Çok büyük bir ülke şu anda Türkiye yani. Batmış bir ülke yani. Tamamıyla batmış yani. Hani sorduğunuz zaman bakıyorsunuz ki soruyorsunuz işte AK Parti çok iyi. AK Parti çok iyi. Yani bizim insanlarımızda şu var. Küçücük bir çerçeveden bakıyorlar. Biraz çerçeveyi genişletseler. Şöyle bir bakın insanların suratlarında, insanların yüzlerinde hep böyle bir karamsar bir ifade var. Hep bir karamsar ifade var. Yarınım ne olacak acaba? Yarını ne yapabileceğim? Yani kısacası şunu söylüyorum. 12 yaşında bir çocuk bugün bu ülkenin ekonomisini konuşuyorsa bu ülke bitmiş usta. Gerçekten bitmiş yani. Yukarıdakiler keyfi kahya, sıkıntı yok. İstediği gibi insanlarla oynayabiliyorlar şu anda. Ama bir bakın ya insanlara bakın, şu çevremizdeki insanlara bir bakın ya, hepsinin suratlarında böyle bir hüzüntü var ya. Her şey başını almış gitmiş. Bugün 1000 TL'ye bir pazara gidiyorsun, 3-4 tane 5 tane poşetle dönüyorsun. Veya 500 alamayan da var. Daha diyecek başka bir şeyim yok yani. Bitmiş bir ülkeyiz yani.
Peki kime oy vereceğiz 2023'te? Var mı aklımızda bir isim?
Vallahi aklımızdaki isim yani şöyle söyleyeyim yani onu da bilmiyorum kime vereceğiz. Hepsi birbirinden beter mi diyeyim artık yani, biri var mı yok mu yani. Şimdi altılı masa kurmuşlar ama altılı masa neye hizmet edecek ben onu da anlamıyorum. Altılı masa. Şu an zaten devlet büyükleri de yani seçim yaklaşıyor, hepsi birbirinin şu an kuyusunu kazıyorlar. Hepsinin kuyusu yani birbirinin kuyusunu kazıyor. Hani kim öne çıkarım, kim altta kalır? Meral Akşener zaten şu anda o altılı masada herkesi kukla gibi kullanıyor istediği gibi.
Ama Kılıçdaroğlu'na da şunu söyleyeyim. Bir kabuğundan çıksa, şöyle gerçekten ciddi bir anlamda siyaseti yapsa gerçekten yani gelecek bir liderdir aslında. Çok güzel mantıklı şeyler düşünüyor ama önünü kesiyorlar yani. Ama Allah sonumuzu hayra versin.